Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günün ikinci videosu karşınızdayım ve ikinci videomuzda Gençlerbirliği'yle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Cesa Sıfır lazım, başlarını şöyle katılmak lazımsa Cesa Sıfır'a kadar bir kalkarken Bursaspor deplasmanında Timsah Park Stadyumunda 7-0 geçtik. Menemen FK'yı 7-0 yine Arda İstanbulspor'u 4 geçtikten sonra Empoli Salento geldi. İnternet maalesef ki evimizde gibi mağlup olduk ama yine ona rağmen iyi oynadık diyelim. Varsa bu solu 5-2'de kaybettiğimizi aldık. Şimdi arkadaşlar sonra başlangıçta Samsunspor, Başakşehir, Kasımpaşa ve Kayserispor başarılı 4 maç oynayacağız yine. 4 maçta bu şekilde Samsun, Başakşehir, Kasımpaşa ve Kayseri olacak. O zaman başlayalım hemen. Başlamadan evvel şöyle bir atapata var. Maçın ardından günün 3. videosu Trabzonspor kariyeri olacak. Onun size vermiş olalım. Ve şöyle sözümüzü uzatmadan başlıyoruz. Hadi bakalım. Bunun 3. videosu Trabzonspor kariyeri olacak dediğim gibi. Ondan zaten Süper Lig'deki kariyerlerimiz bu şekilde olmuş oluyor. Tamamlanmış oluyor Trabzon'la beraber. Ondan sonra kariyerlerimiz zaten yani bir hafta gelmiş olacağız. Birinci kitabımız zaten biliyorsunuz ki açıklamıştık onların listemiz siyasal şeyde var. Gönderi bölümünde var kanalımın. Oradan bana bakabilirsiniz de bize hangi kariyerlerin sırayla geleceğini görebilirsiniz. Trabzonspor'da sonra birinci geleceğiz. Süper Lig'den sonra bir alt lige Trendyol birinci gelmiş olacağız diyelim. Ve maça başlıyoruz zaten, Süper Lig'e başlayalım. Samsunspor Gençlerbirliği'nin Ali Bezoğlu 90 dakika artık başlıyor. İki takıma da başarılar. Niang. Geri geliyor. Gençlerbirliği. Sol Kuç'un yettiği maçta bu akşam kim kaybetle ayrılacak. Gökhan Akkan, Goldlas, Kıyabo, Gökhan Akkan, Zuzek, Ozcan, Gökhan Goldlas, Gotas, Gökhan Akkan, Zudek, Zuzek, Geçebilir Çanıcı çıkmaya hazırlanıyor. Anosek, Zuzek, Gökhan, Kaleci Gökhan'dan şimdi Koklas'a, Gotlas'a, Oğuzcan, Gökhan, Niyak, Niyak da geldi, Niyak vurdu. Oldukça kötü bir şut Niyak'tan.
Okan. Uzun yolluyor Okan. Kotlas Tabi'ye gelmedi. Ferreira. Oğulcan. Pasında isabet yok. Zuzek. Oğulcan. Zuzek tekrar Oğulcan. Alamadı Oğulcan. Dimatayla geliyor Oğulcan yatağı müdahalesi. Başarılı bu da verdi. Kaldı. Malamboy. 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 Antonio Malamboy. 1-0 önde Samsunspor. Böyle geldiler Malamboy'la. Şahane gol imza attı Samsunspor. İlk yarı 1-0 Samsun üstün diye tamamlanıyor. Bak bugün yarın nasıl olacak diyor bu söyler. Sonra cennet değişik yaptı Samsunspor'da. Hanaseç yaptı ortayı Tave. Hanaseç yaptı ortayı. Kote'ye gelmedi. Zuzek vurdu uzaktan, güzel bir şut çıkardı ama Okan avut atışı kullanacak. Tave. Hanaseç. Hanaseç dedi anda Hanaseç vurdu Okan. Okan belanı değişik yaptılar. Şu anda Köşeminde de Onyekuru Kanada. Daniel Popa'da azıcık Gökhan'daki yıldızını oyuna söyleyecek gibi ve her Onyekuru ve Popa oyundalar. Ama nasıl olacak bu katkılar? Gökten yaptı ortayı. Damas karşıladı. Pereira. Gökhan'dan Onyekuru ve gol! Onyekuru'nun golüyle daha yeni oyuna girdi. Ve ayağının tozuyla gol attı Onyekuru. Samsunspor karşısında bir birlik beraberliği yakaladı. Gençlerbirliği fakat ne olacak orada bakalım. Offside gol geçerliliği sayıldı. Çok güzel bir gol oldu orada. Öyle kalması önemliydi. Gençlerbirliği'nin kötü başlaması adına. Soner yaptı ortayı. Bölümde Ocan kaçırmak olmadı. Soner. Nikam. Mamus Sosa'ya doğru. Baktı Sosa orada Soner'e Kıyabon müdahalesi var.
Kabov yaptı hareketi, hakem penaltı verdi. Dolayısıyla şimdi ve son doğru attı golü de Mikail oyuna dahil olacak Kabo'nun yerine sanırsam. İkinci değişiklik, üçüncü değişiklikte Mikail'den yana kullandı. Mikail de oyunda. Bakalım. Mala fazla kadar. Bu penaltı da çok kötü. Yani gelecek oraya göreceğiz. Abdullah Şanlı'ya vardı orada da. Orada sonra iyice bir kadro değişikliği olacak. Nalapa ve Abdullah da oyuna dahil olacaklar son bölümde. Samsunspor bugün ilk maçtan kaybetti alan taraf oluyor. 2-1'lik kaybetiyle. Evet dostlarım, ikinci maçtayız artık Gençlerbirliği Başakşehir maçında şimdi Başakşehir maçında şöyle bir kadromuzu hazırladık ve geçişimizi yapıyoruz. Bu ikinci maçında karşınızdayım. Hadi bakalım. Bir anda Gençlerbirliği, bir anda Başakşehir futbol severler iki özel rakip bugün yine Kozan'ı paylaşıyor. İlk başta Samsunspor karşı ligin yeni temsilcisi Gençlerbirliği 2-1'lik yenilgi alarak başladı sezona. Bugün mutlak galibiyet edip Gençlerbirliği Başakşehir karşısında Baban tam mutlu sona ulaşacak. Yine zorlu bir rakip Başakşehir takımı da rakibi göreceğiz tabii ki de. Fasti, Kenan, Duarte, Umut, Opoku, Opevi, Binik, Opoku söbetledi, Duarte ile oynadı. Leonardo Duarte, Festi, Yusuf, Duarte, Yusuf, Opoku, Duarte'nin uzun top, Devas kaleciye döndü. Gotlas, Oğuzhan Niyak'la oynadı. Niyak. Niyak'la geliyor Gençlerbirliği. Niyak yaptı ortayı. Tabi'nin kafası sonunda Volkan. Gol izin vermedi Volkan. Kaleci Volkan. Gökhan Dağ'ın yaptı ortayı. Gotlas'ın kafası üstten out. Ne nadir bir seyirci şey var Ankara'da. Gençlerbirliği stadında izleyici olarak. Damla efsane tarafta olan bir Gençlerbirliği takımıydı ama son biliyorsunuz maçlarında artık pek tarafta izlemiyor Gençlerbirliği maçlarını. Hani ses yaptı ortayı. Tabi Gökten yerde kaldı göz hakemde. Hakemin kararı ne olacak acaba? Hakem baba gidiyor pozisyonu izlemeye. Kaleci çıktı geldi. Pozisyonun sonucunda. Ve hakemin kararı ne olacak göreceğiz şimdi. Hakem geliyor ve karar penaltı. Gençlerbirliği penaltı kazanıyor. Topun gerisinde şimdi Niyak, aman Niyak, Niyak vurdu gol Niyak. Attı NBA Niyak. 1-0'e geçirdi Gençlerbirliği'ni.
Eyüpspor'da Antalya sonrasında bir sürü durumda şu anda. Bu pas isabetli olmadı. Crespo'dan aldı şimdi Gökten Niang. Niang sürdü. Niang vurdu bir kez daha. Volkan bir daha üstten giden topu aldı. Oyunu atacak tekrardan. Çok güzel başladı geçebilir ama görmüş olduğunuz gibi yani bir üstünlükler devam ederken de yani bir anda hataya da tabi olabiliyor. Ömer Ali Şen'le onu Ergün ve Nestovic oyuna dahil oldu. 3 değişiklik de yaptı Başakşehir. Zuzek Hanaseş bir saatli var Hanaseş'in. Hanaseş oldu ortayı Gökperi Gökperi'den geçmedi top. Hanaseş devam edemeyecek gibi duruyor. Değişik yapılacak mı acaba? Mikael Okuya var. Dururken Zan Zuzek gol atan isim oldu. 2-0'a getirdi Gençlerbirliği maçında. 2-0 oldu şu an skor. Duarte. Umali. Gerçi ikisi bu da atladı. Niang'a doğru. Niang aldı önüne. Uzun top SK vurdu Stavut. Sonunda Gökhan'ın müdahalesi var dedi Gökhan'ın hakem. Deniz. Yaptı ortayı Opoku üstlerine avuta gitti top. Koydu oldukça kötü oynuyor bu akşam. Ne yapacak gibi de duruyor. Gayşko Hazırkan Gökhan'da Zuzek. Gotlas, Niang. Niang. Oğuzhan, Kıybo. Mikail yaptı ortayı. Niang'ın kafası avut. Gökhan yaptı ortayı Zuzek. Pereira ve gol. Pedro Pereira. 3-0 oldu. Lagua Gakko'da oyuna dahil oldu. Bani yeni oyuna dahil oldu. Pereira, Gökhan, Gotlas, Gökhan, Pereira tekrar Pereira, Ledarte yerde kaldı. Legatko yerde kaldı. Duarte'nin faulü var orada. Kırmızı ne olacak? Bir kez daha penaltıyı veriyor hakem. İkinci kez Niang'la penaltı kullanacak Gençlerbirliği. Topu gelsin Niang. Niang, Niang, Niang. İki kez penaltıdan attı golünü Niang. Toplamda 4-0'dan öne geçti Gençlerbirliği. Tek kale maç izletiyor bize Gençlerbirliği şu anda Başakşehir karşısında. Deniz. Pereira. Traore. Traore. Legakko. 5-0 oldu Gakko'nun golüyle. Ve maçın sonu ne olacak acaba? Got'tan vurdu kaleyi. Out.
Opoku. Opoku. Son müdahalesi orada. Hocanın. Mikail. Traore. Mikail oynadı. Kaptılan top. Etkili geliyor Başakşehir. Mikail son devreye girdi. Davada faul yapıldı ve Davis TK'ye kırmızı kart çıktı. 10 kişi Başakşehir son bölümde. Traore, Mikail. Lagako. Mikail. Krabo. Traore ve gol. Adama Traore 6-0 getiren gol attı. Başakşehir ne uğradığını şaşırdı. Bir de 10 kişi kaldı son bölümde ve 6-0 galibiyeti aldı Gençlerbirliği. Bir galibiyete uzanmış oldu bekle. Hadi arkadaşlar bir son maça geçelim, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, Başakşehir'i 6-0 yendik ve şimdi rakibimiz Kasımpaşa. Bakalım Kasımpaşa deplasmanında ne yapacağız? Hep de göreceğiz. Kendi sahamızda oldukça yedik ama Kasımpaşa deplasmanında ben pek kendimize fırsat vermiyorum. Tabii yani zorlu rakip yani. Şotanın rakip takımın başında olması tabii oranı daha iyi bir hale getiriyor. Tabii göreceğiz. Başakşehir oldukça bize kötülemiş şu an. Ondan anlaşıldım ben şu anda da maçta. Ki Gençlerbirliği Kasımpaşa maçı başladı. İki tamada başarılar defa söyler. Gençlerbirliği hemen golü bulduk ortasında. Ve bir önde şu anda Gençlerbirliği. Daha henüz maç başlar başlamaz golü bulması Gençlerbirliği. Kasımpaşa çok attı. Faton, Gökten, Gökhan, Zuzek, Koita, Pera, Koita vurdu. Serbest vuruş Kasımpaşa'nın.
Yok diyor. Ben yapamam diyor, döndü. Sevgi ablam yapsın gelsin.
Koita. Ali Yavuz, Niyak, Ferçan, Ali Yavuz, Nono Ornes, Ali Yavuz, Sadıku, Payil, Yusuf ve gol! Yusuf Babaşi. Henüz hemen Babel yakaladı Kasımpaşa. Yıkanın son bölümde Babel bulmaları Kasımpaşa'dan iyi oldu. 1-1 şans skor.
Gaynoş, Gotas, Niang, Traore, Pereira. Yaptı ortayı, Ali Yavuz aldı şimdi. Ali Yavuz, Hacadinovic, Pereira, Ferhatcan, Gırt'tan, Niang tuttu çizgide. Niang'dan Şıkçam'la Gotas, Kıyboy, Traore'den Pereira'ya, Traore şimdi bıraktı Koita ve gol. Sekou Koita. 2-1 ilk yarının son bölümünde. Fakat offside. Koita attı gol, gol olarak kazanmadı. İlk yarı 1-1 skorla tamamlamış oldu böylelikle. Ya da bir değişiklik yapacak gibiler sanırsam gördüğüm gibi seyir. Southampton çok zor yaşayan bir takım haline geldi. Tek gördüğüm o. Hiç uzun oyun yıldızı koyacak sanırsam ne ya? Kayınço zaten yeni oyun oyunlar artık evet, golcü yıldız Kayınço oyuna dahil olmak için hazırlanıyor çünkü Yıldız Koita son zamanlarda pek iyi değiller. Yani Yıldızı geçemenin ama ne Kayınço yine oyuna dahil oldu. Ne yaptı oldu şeyi değil bu akşam beni yakında birazdan değiştirebilir Pereira. Tamam derken evet, Samet hazırlanıyor kenarda. Hoca Sasan ve bir şut gol. Fanla Balduson gol atan isim. Oldu ve Onyekuru da hazırlanıyor kenarda. İki değişiklik yapacak sanırsam bu dakikada. Samet ve Onyekuru oyundalar. Samet. Göktan'a, Gökhan'a, Göktan. Fatihcan yaptı ortaya, Onyekuru olmadı. Fatihcan da pek iyi değil. Fatihcan da biraz değiştirebilir belki. Biraz Bebet hazırlanıyor kenarda gördüğüm kadarıyla. Tavson Korman'da hazırlanan görüm iki değişiklik yapılacak gibi. Son değişiklikte burada kullanıcı sanırsam Gotas. Fıratcan. Fıratcan PTT ve gol. Tam onu derken PT ve Tebo'ya asist yaptı Fıratcan ve 2-2 oldu. Ama değişiklik yapılıyor gibi. Berat ve Tavson oyundalar. İki yabancı yıldız koydu. Yani bir yabancı bir Türk olarak koydu oyuna. Tosun Kerem ve Berat.
Son dakikalarda maçta Fail. Son dakika Got'tan kavuşunda isabetli değil. Kasımpaşa ve maç 2-2 birlikte tamamlanıyor şu anda. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet dostlarım, son maça geçtik artık ve Kayseri maçındayız. Dediğimiz gibi maçın ardından günün 3. maçı saat 15.00'da yeneceğimiz maç. Trabzonspor olacak. Ondan sonra 1. lige doğru inmiş olacağız ve ligi noktalamış olacağız. Bu iş kariyerden sonrası için artık yani birinci kariyerimiz olmuş oluyor. Boluspor'la beraber. Tabii cidden kaç tam seçim bilmiyorum. İnan ki listeye eklemiştim ama nasıl oluşan listemizde şu anda bakamıyorum tabii. Sonra bakıp ona göre haber veririm size de. Çünkü aklımda tam üniversitenin unutkanlık var bende. Ama Bolu Sodas'a bakayım şöyle bir. Evet, Bolu var, Sakarya var, Serik Belediye var, bir de Van var buradan. 4 tam birlikte oynayacağız. Orada nerede tam yine az yani. Ondan sonra da ikinci tamlarımız varmış gördüğüm kadarıyla. Ve hemen spikerle başlamadı bana. Bakın baba gidiyor. Ama inceleyecek. Bakalım ne çıkacak o yönde. Daha 10. dakikanın içindeyiz ve penaltı veriliyor. Bir kez daha kaybetmeden başlıyor Gençlerbirliği. Topun gerisinde Niang. Niang vurdu, Niang ve gol. Biliyorsunuz ki çok kötü başladı lige Gençlerbirliği. Şu ana kadar bir galibiyet, bir mağlubiyet ve bir mağlubiyet elde edebildi. Yani hemen hemen seviye iki maçı da kazanması iki galibiyete ulaşmış olacaktı ama dediğimiz gibi kötü başlayabildi. Son başında önüz. Tabi tahtı oturtup ona göre ilerlemeyi kaydedebilirler ama son baş olması onlar için avantaj bence. Çünkü herkes puanları kaybedebiliyor. Ve ilk 5'e adını yazacak gibidir. Daha erken bununla konuşmak için tabi ama bence adını yazacak gibi duruyor. Avrupa potasına. Tabi son başında meydan tahmini düşme potasına geçebildiği için düşme hedefini gösterebiliyordu ama şu anda koydu orta tabi işte açısı değil yani çok iyi bir performans sergiliyorlar Gençlerbirliği takımı ve yani potadan şu anda bayağı uzaklar. Umarım da böyle devam edip Gençlerbirliği son sonunda düşmez diyelim. Bu orta bir havaşı ve sonunda müdahale. PT Etebo PVA Etebo PV yaptı ortayı Koytan kafası sana yandan bu gitmedi, sonra koşuş kazandırdı. Kotas Zuzek bu attı Got'tan Tua ve sonunda Bilal. Köşe vuruşu kazandı Gençlerbirliği.
Hanı Seyiş yaptı ortayı Niang ve gol. Mbaye Niang. 2-0 oldu. Gençlerbirliği fark 2 hissediyor. Kayseri karşısında evinde. Bilal. Desvil. Uzun yolladı. Desvil. Mendes. Araya giren Hanı Seyiş oldu. Traore. Traore yaptı ortayı Traore. Hanı Seyiş bir ortada. Niang'ın kafası olmadı. Bilal. Desvil. Jung. Araya giren Niang oldu. Gökten. Niang oldukça başarılı oynuyor bu akşam. Önceki maçta çok pek etkili değil ama başım tekrardan kullandan doğdu gibi oluyor. Bir maç iyi bir maç kötü ama şu ana kadar gösterdiği oyun işlercisi de çok iyi oynuyor Niang şu anda. Niang. Belki de maç seçiyor da olabilir. Gökten. Kayaboy Traore olmadı. Mendes. Zuzek. Traore. Tuci vurdu olmadı. İkinci yarının son bölümüne doğru geliyoruz yavaştan. Resmi uzun yolladı. Oradaki kafa şu an oyuncu oldu. Metan Mimaroğlu hazır görüyorum. Kanada biraz oyuna davranacak ama Metan da oyuna dahil oldu. Karşıma yakı yoktu ve son bölümde bir değişik yaptı ve 2-0'la kazandı geçebilir. Evet arkadaşlar, bu şeyi bence müdahale ettik ve iki mağlubiyetimiz olsa da yani bir mağlubiyet bir mağlubiyet olsa da iki galibiyet alabildik. Ama dediğim gibi yani sezon kötü başladık ama bunu bence toparlarız. Son 7. sırada bence hiç böyle değiliz. Tam olarak da bunu demiş olayım. Önce bir şeye bakalım tabii listemize. Son maçlar bize bir sonraki süre ne olacak ona bakalım. Hadi Selik Kupa bölümünden bakıyoruz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar lige biliyorsunuz ki Samsun'a yenilgisiye başladı. Kardeşler maçı 6-0'da yenerek Kardeşler Kasımpaşa 2-2 beraber kaldı. Kardeşler Kayseri 2-0 yendik. Ve biz son maçta zorlu bir maçımız var. Biliyorsunuz zaten onu da. Fenerbahçe'ye başlayacağız sezona. Ve Fenerbahçe hemen bizim altımızda yer alıyor. 6. sıradayken biz de yine fena rakiplerin takımız ama yani bizim altımızda hemen yer aldığı için sıkıntı olabilir. Ya da üstümüze yer alıyor. Bakın şuradan. Evet, Fenerbahçe bizim üstümüze yer alıyormuş ve aynı puandayız hemen hemen. Ya zorlu rakip diyebilirim Fenerbahçe için, inşallah yeneriz. 6. sıradaki Fenerbahçe'yle oynayacağız. Ardından ligde 3. günde Antalyaspor bekliyor ki o da zorlu bir rakip. Ardından ise Beşiktaş yine lider takım Beşiktaş bekliyor. Yani 3 zorlu Süper Lig maçına çıkacağız ve ardından iyice rahatlamak için son günün son maçı Türk Kupası olacak belki de ama yani o 3 maçtan ben sadece bir Antalya karşı galibiyet bekliyorum. Çünkü Beşiktaş gerçekten Fenerbahçe gerçekten zor.
Belki de onlar karşı bir beraberlik koparabilirsek yine iyi olur bizim için. Ve Soma Spor Kupası maçında da mutlaka galibiyet bekliyorum. Yani ikinci tamına karşı oynayacağız ki bu maçta mutlaka galibiyet bekliyorum diyebilirim. Ve günün son maçı böyle olacak ve bir sonraki videoda böyle noktamış olacağız. Böyle pistimiz Kupa'da da görmüş olduğunuz gibi yeni gidiyor zaten. Bir galibiyet, iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetimiz var. Ve toplam 7 puanla şu anda gördüğünüz gibi 7 sıradayız ve Gençler Beşiktaş 12 puanla lider. Galatasaray'ın hemen arkasından gelen takım. Düşman'da baktığımızda hala Eyüp ve şu anda Başakşehir gözüküyor ama bunlar tabi zamanla değişecektir daha, çünkü 4 hafta oynandı ve daha önümüzde bayağı bir maç maratonu var. Diyelim ben söz fazla uzatmıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir daha görüşmek üzere. Bay bay.